Geçmiş en YouTuber'ını izleyeceğim. Bunu izlediğim sahneleri YouTube'a atan haterlarıma sesleniyorum. Eh. Oh.
Arkamda gördüğünüz koca bir şehri doyurmaya
Video ne? Markette hayatta kaldığınız her gün on bin dolar. Markette hayatta kaldır baba.
yetecek kadar yiyecek barındıran bu marketi satın aldım. Ve sonra bu adamı içine hapsetmeye karar verdim. Burada geçirdiğin her gün için sana on bin dolar içeren bir market arabası vereceğim.
Atan. <laughs> Atan. Bu arada abartı söylüyorum, bir sene yaşarım amına koyayım. Hesaplayın işte üç yüz altmış beş on bin çarp.
İnanılmaz dostum, işte bu.
Hesap ortada.
yirmi dört saat sonra vereceğim bunu.
Aa, peki.
Bu meydan okuma Alex'i bir multimilyoner yapabilir. Yani teknik olarak yıllarca burada kalabilir. Ve şimdi başlıyor.
Pekala, Jimmy gitti. Neden gideyim ki? Burada yıllarca kalabilirim.
Oh!
Alışveriş zamanı bebeğim.
Alex mağazanın etrafına çizdiğimiz kırmızı çizgiyi geçerse yarışma sonlanacak. Ve elindeki parayla ayrılması gerekecek. Ve içeride kaldığından emin olmak için mağazanın her bir köşesine onu izleyen kameralar yerleştirdiğimizi de söyleyeyim.
İlk akşam yemeğim sanırım biftek olacak. Sanırım
Oo, harbiden çok güzel iş ya.
mağazanın bu taraftaki kısmını ev olarak kullanacağım. Her akşam yemeği böyle olacaksa yıllarca burada kalabilirim.
Mantıklı.
İlk gün bitti. Sabah görüşürüz.
yirmi dört saat sona erdi ve ilk on bin doları getirdim.
on bin.
Alex!
Merhaba.
Ne dersin, sence on bin dolar var mı burada?
Ee,
Evet var.
sana inanıyorum.
Şimdi sırada ufak bir değişiklik var. Pekala, sana bu on bin doları verdiğim zaman bana on bin dolar değerinde bir ürün vermen gerekiyor. Yani burada uzun süre kalmak için hangi ürünleri elden
Bunu baştan söyle lan. Yalnız on bin dolarlık ürün işi bozar harbiden. on bin lira Türkiye standartıyla yapsak zaten üç kilo et attım mı bitiyor. Her türlü yaşardık.
çıkaracağını iyi düşünmen gerek.
Vay be, peki.
Evet, bir sürü elektronik elektronik cihaz var. İlk gün için yeter de artar.
Sanırım bu iyi bir fikir. Televizyon yiyecek değilim. Yani bir işime yaramaz.
Ama karşılığında da onu alman gerekiyor ya yine. Yine sıçıyorsun ya.
yirmi iki sent fazlan var.
Tamam, hesabı kapatalım.
M V P kartınız var mıydı?
Hayır.
Peki ister misiniz?
Hayır.
Kart başvurusu yapmak...
Hayır. Ve işte paran Chris, götür hadi.
Bip, bip.
Yarın sana bir on bin dolar daha getireceğim. Satacağın ürünleri dikkatlice belirlemelisin.
İşler değişti. Gelecek için plan yapmam gerek. Elden çıkaracağım tüm ürünleri belirlemem gerekiyor. Hayvan maması ve eşyaları var.
Mantıklı.
Jimmy para verse bile
Bak temizlik malzemeleri, hayvan, bebek ürünleri, konserveler falan bunlara hepsi daya gitsin.
bunları yemem gerçekten. Elimde on bin dolarlık köpek maması var. Sanırım biraz dinlenip erken kalkacağım çünkü daha fazla ürün hazırlamam gerekiyor. Yapmam gereken çok iş var.
Çadır yaptı herif yanına.
Alex!
Ne haber Jimmy?
Aa, hey! Bugün satacağın ürünler bunlar mı?
Bugün köpek maması var.
Yok yirmi dolar, yirmi bin dolar istemez.
Aman tanrım, bunları taşımamız uzun sürecek.
Dur, acaba şey yapsak?
Alkışı o yapsın. Sahne geçişi. İşte oldu. Tüm ürünler şimdi kasada.
Aa, Beats büyüsüne bayılıyorum.
Güzel bir efekt değil mi? dokuz bin dokuz yüz doksan bir dolar seksen sent ve sırada son ürün var. Şimdi ise tam on bin kırk beş dolar oldu. Bu arada bilginiz olsun.
Temiz.
Alex'ten aldığım her ürünü hayır kurumlarına bağışlıyorum.
Helal lan sana.
Yani hiçbiri ziyan olmayacak. Alex'in sonraki birkaç günü rahat geçti. Beşinci günde bana on bin dolarlık sebze sattı.
Buradaki sebzelerin hepsi kısa sürede çürüyebilir.
Altıncı gün bir sürü bebek bezi. Yedinci, sekizinci ve dokuzuncu günde de otuz bin dolarlık daha
Oo on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen.
ürünü elden çıkardı. Hatta mağazanın arkasındaki odayı keşfetti ve on gündür duş almadığından oraya bir banyo inşa etti.
Pam pa pam.
Ve çamaşır yıkama sistemi.
Tut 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 tut.
Hey, nasıl gidiyor?
Ne haber Jimmy?
Pekala, şimdi sorumu dürüstçe cevapla. Sence ne kadar süre kalabilirsin?
Aa, yani bana yüz gün kalırım gibi geliyor.
Ha, yapma be. Alex'in kalacağı süreye bağlı olarak bu çektiğim en pahalı video olabilir.
O kadar mal kalmaz içinde ya.
Ama buna hazırlıklıyım.
Aman tanrım. Dostum.
Bir yıl kalsam bile umurumda değil, paran hazır.
Bu kadar parayı kim getiriyor onu merak ediyorum.
Banka. on bin dolarlık eşya getirdiğin zaman paranı alacaksın.
Pekala, bugün de televizyon vereceğim.
Güzel.
Kim gidip marketten televizyon alır ki? Bunlar neden burada? Alex, bana karşı dürüst ol. Bu kutuları boşaltıp içine taş doldurup televizyonları kendine mi sakladın?
Ee,
<laughs> Aklına yattı fikir.
köpekler.
Pekala, aradığım cevap bu olmasa da ona güveniyorum. on birinci güne geldiğimizde Alex satacağı eşyaları etkin bir şekilde belirlemeye
Oğlum çamaşır ne yıkıyorsun işte? Al buradan dört beş tane don yaparsın ya.
başladı.
on bin bir dolar seksen dokuz sent.
Ve ıssız bir adada mahsur kaldığım bir video çekmeye gittiğim için hiç rahat değilim. Umarım yarım saat falan uyuyabilirim bu gece. Yerimize bir başkası parayı bırakmaya gitti. Biz ona paracı diyoruz.
Oo, paracı gelmiş. Teşekkür ederim. yüz bin dolar oldu. bir milyona kesinlikle ulaşabilirim.
Oh!
Ve boş zamanlarında eğlenmek için yaptığı şeyse epey ilginçti.
Peynir toplarından set inşa ediyorum. Tü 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 tü. İşte bitti. Devasa peynir topu seti. Aa evet bebeğim.
Onu nereden buldu lan?
Hadi bakalım üç iki.
Aa manyadı.
Aa evet bebeğim. Hadi bakalım üç iki bir. Oo! Buna değdi. Kesinlikle değdi.
on üçüncü günde Alex banyoyu yenilemeye karar verdi çünkü...
İşe yaramaz bu. Şimdi banyoyu sağlamlaştırmak için bu dört rafı kullanacağım. Evet. Hadi bakalım.
Oh! Oh! Bu plastik kaplamayı kullanarak rafları örteceğim. Artık duvarlar su geçirmez oldu.
Pekala, hakkını teslim etmeliyim. Bu adam resmen mağazadaki ham maddelerle işlev gören bir banyo inşa etti.
İşte oldu. Banyo tamam. Şimdi deneyelim.
On numara yaratıcılık bu arada. Çok güzel yapmış.
Tamam. Burada birkaç gün geçirdim. Bir duvar inşa edeceğim.
Bunu görmeyi beklemiyordum ama Alex mağazadaki tüm su şişelerini kullanarak geçici barınağı için duvar inşa etti. <laughs> Hatta tuvalet kağıtlarından kendine bir yatak bile yaptı ve rahat görünüyor gibi.
Resmen ev gibi oldu. Burada uyuyabilirim bile.
Oh.
Kasaya geçmem gerek. Bir süredir gözlerim bunların üzerindeydi. Hediye kartları. Bunlar inanılmaz pahalıymış.
Hediye kartlarının bu kadar pahalı olduğunu görmek şaşırtıcı. Çünkü Alex yalnızca kartları kullanarak on bin
Adam artık kendi YouTuber oldu amına koyayım. Kasadan kendi geçiriyor. Vlog kamerası falan var.
dolara ulaştı. Ve ada videosunun çekimlerinden sonra...
Aa, merhaba Jimmy.
Hey, uzun zaman oldu. Alex mağazanın arkasındaki forklifti çıkarmamızı istiyor.
Aslında bunu mağazanın içine alabilsek çok yardım dokunur.
Chris'in bunu sürmesine izin mi vereceksin?
Evet.
Üç, iki.
Pekala.
Frereo'ru gitti.
<laughs>
Belki bir kere daha.
<laughs>
Evet!
Tanrım.
Oh, işte girdi.
İşte bu, evet.
Evet! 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 Evet!
Forkliftin hayırlı olsun. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşeli yalnızca bir gün olmasına rağmen Alex beni özlemiş gibi görünüyordu. En azından
Chat. Chat. Lütfen. Ayıp.
yaptığı şey için bulabildiğim tek açıklama bu.
Burada bir Jimmy maketi buldum. Beraber çok vakit geçireceğiz. Beni izleyip hesap tutmama yardım edecek. Şimdi kasadan on bin dolar daha geçireceğim. on bin dolar otuz üç sent.
Bunları hep hesap et sonra al.
Önümüzdeki birkaç günde forklift sayesinde Alex çok verimli çalışmaya başladı. Yatağını yenilemeye bile vakit buldu. Açıkçası çok da iyi oldu.
Çok daha iyi oldu.
<laughs> Oy, çok tatlı oldu.
Alex'in başlangıçtaki hedefi bir milyon dolar kazanmak olsa da
Sanırım milyon dolara ulaşacağız.
umarım olmaz. Parayı harcayacağı yerleri listelemeye başlayınca belki de o...
yüz bine New House mu yazıyordu orada?
Milyon dolara ulaşacağız.
Umarım olmaz. Parayı harcayacağı
yüz K business. otuz K, otuz bin dolar New House. Yıllık kira falan öder herhalde ya. Öyle bir para yoktur oğlum orada.
Yeni araba alıyormuş elli bin dolara. Herif bütün hayatını kurmuş işte. beş yüz bin yeter diyor bana.
Değerleri listelemeye başlayınca <laughs> belki de o kadar uzun kalmasının gerekmediğini fark etti.
bir milyon dolar kulağa hoş geliyor. Ama oğullarımla vakit geçirmem gerekiyor. Önümüzdeki iki ayda doğum günleri olacak. Doğum günlerini hiç kaçırmadım. Harcamalarımın tamamını hesapladıktan sonra en az beş yüz bin dolar kazanmam gerektiğini fark ettim. Ama şu anda sadece iki yüz bin dolarım var.
Oh.
Yani burada toplam elli gün geçirmeliyim.
Ah.
Neredeyse yarısı geçti.
yirmi ikinci günde Alex marketteki balık krakerleri elden çıkarmaya karar verdi.
Aman tanrım!
Şimdi toplam on bin dolarlık balık kraker var burada. Bir çocuk ordusunu beslemeye yeter.
Sokayım aile üç yıl kalmazsam şerefsiz Abuzer kömürcü. <laughs> Sen ne kadar yufka yürekli bir şeysin, aile mensubusun ya.
Pekala, teşekkür ederim efendim.
Ne kadar düşüncelisin sen ya.
Sen artık neredeyse normal bir hayat yaşıyorsun. Aileni özleme karşılığında on bin kazanıyorsun.
Amına koyayım lan.
Evet.
Ve bu işi istediğin kadar sürdürmen mümkün.
Evet.
Ve bu işi istediğin kadar sürdürmen mümkün. İstediğin kadar. İstediğin kadar.
<laughs> İstediğin kadar.
İstediğin kadar.
Gördüğünüz gibi Alex artık günleri saymaya başladı.
Şımardı bak, hemen parayı bulunca götü kalktı, gördün mü? Anında götü kalktı. Atlamalar, zıplamalar, havuz yapmalar falan.
Ama sonunda barınağını inşa ederken kullandığı suları satmaya karar verdi.
Satmak zorunda kaldın.
Mağazadaki boş rafları satamayacağından duvar inşa etmekte işe yarayacaklarını fark etti.
Evi metal raflarla sağlamlaştırmaya karar verdim. Bu iş böyle yapılır.
Gördüğünüz üzere Alex kendini evinde hissediyor ama bilmediği şey, ben bu marketi satın aldığımda elektrik faturasını ödememiştim. Yani yakında elektriği kesilecek,
Ha siktir.
dondurucular çalışmayacak ve ışıklar da öyle. Her şey daha da zorlaşacak. İşler sarpa sarmadan onu motive etmek için bir hediyeyi hak ettiğini düşündük. Hey, babanı göreceğin için
Ana lan. Çocuğa bak, on bin dolarla içeri giriş yapıyor.
heyecanlı mısın?
Evet.
İçeri girmeye hazır mısın?
Evet.
Alex'in ağlaması mümkün. Bu inanılmaz olacak.
Aman tanrım, peki.
Tamam Alex, sana bir sürprizimiz var.
Merhaba.
Bazı özel konuklar getirdik.
Aa yavrularım. Merhaba
Bak Abuzer, sen olsun orada çocuğa dokunmadan direkt paraları alırdın ha.
evlat.
Dün bana ailemi özledim demiştin ve ben de biraz kötü hissettim. otuzuncu gününü kutlamak için ailenle bir gün geçirdik.
Ne yapıyorsun seni yaramaz
Hadi babası.
Baba, çişe gitmem gerek.
seni?
Çok tatlı.
<laughs>
<laughs> Bu yerdeki kolileri ne için kullanıyorsun?
Yarış pisti inşa ettim.
Aa, araban o mu?
Evet.
Dur, onu sürebilir mi?
Evet. <laughs> Sürüyor işte.
<laughs> Bak geldiler.
Gidi. Buraya geldiğinize inanamıyorum.
Ben de.
Baba.
Gel bakalım. Bugün Sera ve çocuklarla görüştüm. İnanılmaz güzel geçti ve Sera her zamanki gibi çok güzeldi. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Hmm. Hoşça kal evlat, seni seviyorum.
Kalbim kırık. Çocuklarımı görünce bana biraz farklı göründüler. Bilirsiniz, bu yaşta çocuklar her hafta büyüyor. Eve dönüp ailemle vakit geçirebilmek için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Yine kıskandık amına koyayım yazmış bir gayet isyankar bir şekilde.
Ne haber millet? Kalkıp ürünleri kasadan geçirmeliyim. Şimdi şunu... Bu da ne? Işıklar neden söndü?
Hadi bakayım. Hemen orada sattın mı lan kamp malzemelerini, ışıkları ışıkları hem ışık elde edersen oradan. Arabanın şeyine bağla, tekerine bağla, bütün gün gez.
Burada neler oluyor? Fenerim nerede? Şaka mı bu? Bir sorunumuz var millet. Bunu siz mi yaptınız?
<laughs> Tak tak. Vay canına, çok ürkütücü görünüyor.
Aman tanrım.
Ne olmuş ki?
Ne oldu böyle?
Elektrik gitti Jimmy.
Evet. Şimdi ben bu marketi satın aldığımda
Diyecek ki aydınlatmanın geri gelmesini istiyorsan işte atıyorum bir sepetini alırım mı? Bakalım.
faturaları üstüme geçirmem için bir form verdiler ama ben doldurmadım. <laughs> Kameralar ve kasalara ihtiyacımız olduğu için jeneratöre bağladık. Şimdi buradaki durum tam olarak nedir?
Tamam, aslında altmış bin dolarlık ürünü hazır etmiştim ben.
Öyle bir şey yokmuş ama.
Aman tanrım, ama şimdi elektrik gittiği için dondurulmuş ürünleri satman gerekecek.
<laughs> Siktir edin boşver.
Evet, durumlar değişti.
Bunları okutmamız gerek.
Hadi şunları elden çıkaralım.
Kuyruk yapın.
Pekala, ben arabayı tutuyorum.
Kuyruk yapın.
Ben kapıyı tutuyorum.
Onlar dondurucuları boşaltırken ben de size Shopify'dan bahsedeyim. Shopify bu marketi satın almama yardımcı oldu. Karşılığında destekledikleri milyonlarca işlerinden birini tanıtmamı istedi.
Şunları soğuk tutabilmek için kullanabileceğimiz bir çanta olsa keşke.
Ve biz de Kenga Coolers'da karar kıldık. Chandler, bunun içinde on ikili soda olduğunu söylesem bana ne derdin?
Vay be.
Ve içindekileri yedi saate kadar soğuk tutabiliyor.
Ne kadar uzun bir süre.
Acayip uzun. Evet, çoklu sosisler var, tekli sosisler var, peynirli sosisler var.
Peynirli.
Kenga Coolers hem hafif hem de yalıtkanlı. Yani istediğiniz yere götürün.
Hey, kasada buluşalım hadi.
Chandler, daha önce kasiyerlik yapmış mıydın? Hey, onu iki kere mi okuttun?
Hadi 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 hadi.
Dur biraz. Kenga Cooler senin olsun.
Bunun içine insan kafası sığıyor.
Neyse, linki tıklayın ve aşağıdaki mağaza uygulamasını indirin. Kenga Cooler'da satın alabilirsiniz. Etleri geçirmelerine yardım edeceğim. Tamam, etlerin fişi burada. <laughs> Ve bu,
Oğlum bir tır et çektiler, on bin dolar yeni oldu ya.
bu da on bin doların. Ayrıca bu da Kenga Cooler'ın.
Ha, güzel.
Bu arada Alex bir haftalığına Afrika'ya gidiyor. O tarihlerde yine bir video çekmek
Oha! Biz bunu ne zaman izledik la? İki hafta mı oldu? Onun öncesi de var.
için Afrika'ya gitmem gerekti. Orada yüz su kuyusu açtık. İlk kuyu başarılı.
Su bulduk! Su!
Alex günün kalanını bağışlanabilsin diye dondurulmuş gıdaları ayırmakla geçirdi.
Miko hoş geldin.
Sanırım malları karanlıkta kasadan geçireceğim. Umarım Jim elektriği açtırır. Yoksa kötü olur.
Açıkçası elektrik kesintisi Alex'i tahmin ettiğimden daha çok etkiledi. Sanırım gıda dışında da kontrol edilmesi gereken şeyler var.
Ah!
Ne yapıyorsun oğlum?
Forklifti devirebilir miyim ki? Ah! Yedinci reyona dikkat!
Delirdi herif.
Ah! Eh. Eh. Mağaza harabeye dönmeye başladı. Arka tarafa gidiyorum. Bu depo kapısını açıp gün ışığından faydalanmam ve temiz hava almam gerekiyor. Çünkü bu iş böyle olmayacak.
Oh shit man.
Aha, çok güzel. Bu karanlık günleri ancak böyle geçirebilirim.
Ha en mantıklısını yaptı ya.
otuz altıncı gündeyiz. Tam tamına üç yüz altmış bin dolarım var. Neden şimdi durayım?
Oo.
Bu arabaları doldurmalıyım. Fazlasıyla yetecek yiyeceğim var. Araba ve havuz dolusu para. Günlerin, günlerin geçmesini bekliyorum.
Rejiden uyarı gelmiş, sildi hemen şey yap, temizledi onu.
Günümün en heyecanlı kısmı kırmızı çizgiye bu kadar yakın olmak. Mutsuz, yaşlı ve acınası bir adamım. Bu markette yaşamaktan daha acı bir şey olmadı hayatımda. Kahve, yemek ve tonla para. Günlerce yetecek ürünü kasadan geçirdim. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Yapacak bir şeyim yok. Eşim ve çocuklarımla benim aramda duran tek şey buradaki bu çizgi. Işıkların
Ya oğlum beklerler iki gün, üç gün, beş gün, on gün, yirmi gün, bir ay sabret amına koyayım, beş yüz bin dolar yapacaksın ya.
yokluğu, kırmızı çizgiye yakın olmak ve ailemi görebilme imkanı. Her gün çok daha cazip geliyor. Hmm. Arka tarafta hala kontrol etmediğim bir sürü palet olduğunu biliyorum.
Kaşınma oğlum.
Gözlükler, buz torbaları. Ha, bu da ne? <laughs> Şu bulduğuma bak. Insta Start Quick Pack feneri. Güzel. Beş tane buldum. Hepsini yaktım gitti.
Oha! <laughs> Ortam aydınlandı.
Şimdi hepsi sonuna kadar açık. Kesinlikle her yeri iyice aydınlattılar diyebilirim. Sanırım yine burada vakit geçirebilirim.
O Alex, orada mısın?
Hey, on bin daha mı?
Evet.
Vaa diye atlıyormuş üstüne amına koyayım, ısırmaya başlıyormuş. Tam zombi kafası.
İşte bu dostum, inanılmaz. Dünya kadar param var. Ama buradayken para hiç işime yaramıyor. Yani bakmak dışında.
Şey, bakamayız çünkü burası çok karanlık.
<laughs>
Yani ışık getirsem iyi olacak.
Ciddi misin?
Çekim yapabilmek için.
Pekala.
Kalan zamanını nasıl geçirmeyi düşünüyorsun?
Kesinlikle yapmak istediğim bir şey var. Tüm rafları forkliftle ezip geçmek istiyorum.
Oh.
Ah.
<laughs>
Yaptı da.
Kendin kaşındın.
Neler oluyor?
Pekala, buradan ayrılma vaktim geldi artık. Yarın görüşürüz.
İşte süpürgen.
Dövme yaptırmış sandım da fileli çorabı yılanlıymış ya.
Teşekkür ederim millet.
Kolay gelsin.
Bütün gününü Chris'in dağıttıklarını toplamakla geçirdikten sonra Alex açılan boş alanı arka tarafta bulduğu bir havuzu kurarak değerlendirdi.
Başlayalım.
Bu hortumu buraya getirip havuza koyacağım ve yarın markette bir yüzme havuzumuz olacak.
Tam bir hafta oldu ama Chandler ben yokken neler olduğunu anlatmıyor.
İçerisi tamamen farklı görünüyor.
Ya tanrım, kapıları açın, kendim görmeliyim. Hey, her şey nereye kayboldu?
Sen yokken burada biraz tadilat yaptık.
Biri Chris'in forklifte binmesine izin vermiş gibi. Şimdi her şeyi anladım. Havuzu görebilir miyim?
Tabii girmek ister misin?
Çorap mı giyiyorsun?
Evet.
Delirmişsin.
<laughs> Çok soğuk.
Bombalama!
Genelde havuzda ne yapıyorsun?
Öyle yüzüyorum işte.
Çok eğlenceli ama bence artık gitmeliyiz. Yiyecekler için teşekkürler. Havuza iyi eğlenceler.
Pekala, şimdi arka taraftaki her şeyi alıp buraya getireceğim ve buraya koyup düzenleyeceğim. Kim bilir, belki içlerinde güzel bir şeyler vardır.
Saklamanın alemi yok. Alex artık yoruldu. Ve forkliftle günlük işlerine devam ederken beklenmedik bir şey oldu.
Aa, lanet olsun. Olamaz.
Ya bırak. Bırak.
Devam ederken beklenmedik bir şey oldu.
Aa, lanet olsun. Olamaz. Hayır. Hayır. Tanrım. Aa, aa dostum. Aa dostum. Hayır Tanrım. Hayır. Aman Tanrım. Ben bir tarafa gitmek isterken forklift öbür tarafa döndü. Aman Tanrım. Paralarım ıslandı.
<laughs> Paralarını topluyor.
Bir sürü ürün mahvoldu. Komple su bastı. Odama da girdi. Ve tüm mağazaya yayıldı. Dostum yeter artık. Gitmek istiyorum.
Hadi gidelim.
<laughs> Alex!
Var var daha videoya daha dört beş dakika hemen gitmez bu.
Dostum.
Neden burası bu kadar ıslak?
Evet. Uu.
Ee, hey merhaba.
Ya Alex.
Merhaba.
Görkemli araban seni bekliyor.
Ya <laughs> yataktaki haline bak.
<laughs> İyi misin dostum?
Fena değilim.
Sen oldukça yılgın görünüyorsun.
Evet, havuzu patlattım.
Havuz nasıl patlatılır ki?
Birkaç paleti taşımak için forkliftteydim. Viraj alırken araç birden aksi yöne dönüverdi ve ben de... Ha!
Ha, bakalım araç mı yapmış sen mi yapmışsın pislik.
Neden burası bu kadar ıslak?
Evet. Uu.
Ee, hey merhaba.
Ya Alex.
Merhaba.
Görkemli araban seni bekliyor.
Ya <laughs> yataktaki haline bak.
<laughs> İyi misin dostum?
Fena
Şimdi hep beraber chatle birlikte direksiyona yaptığı müdahaleyi izleyelim.
değilim.
Sen oldukça yılgın görünüyorsun.
Evet, havuzu patlattım.
Havuz nasıl patlatılır ki?
Birkaç
Öncelikle videonun hızını yavaşlatıyoruz.
paleti taşımak için forkliftteydim. Viraj
Hayvan gibi sola çevirmişsin. Nasıl araba bir anda kendi kendine döndü ki? Bayağı böyle çevirmişsin. <laughs> Hata araçta değil.
Evet.
Viraj alırken araç birden aksi yöne dönüverdi ve ben de... Hayır!
Her şey ıslandı mı? Kaç hafta daha kalmayı düşünüyorsun?
Hafta mı? <laughs> Her şeyi ağırdan alıyorum artık. Ne kadar dayanabileceğime bağlı.
Yani yarın yatağında bir örümcek görecek olsan <laughs> gider miydin?
Aa, kesinlikle evet.
<laughs> Bence artık fazla günü kalmadı.
Dert etme bence.
Bu iş yakında
Boş ver.
Ama bir aksiyon lazımdı.
biter.
O lazımdı.
Gelip biraz benimle takılmak ister misiniz?
Ya mümkün değil.
İç karartıcısın.
Alex buraya ilk geldiğinde mağaza böyle görünüyordu. Ve şimdiki hali ise böyle.
Şimdi abo. Bir şey oldu.
Aa, kırk dördüncü gün. Hava kararmak üzere. Jimmy hala uğramadı. Satmam gereken mallar var. Bu malları arka tarafa taşısam iyi olacak. Umarım bugün biri on bin dolarımı getirir. Belki de unuttular. Çok yalnız hissediyorum. Onlar biraz para getirene kadar gidip sandalyemde oturacağım. <sighs>
<laughs> Şerefsizleri.
Bu da ne? Yok artık.
Bunu şeyde yapıyorlar, çok hoşuma gidiyor ya. İzlediniz mi onları? Kamera takıyor uzaktan kumandalı R C arabalara. Gidiyor pet shop'un içine işte, bana biraz mama verdi. Para falan da koyuyor. Çok tatlı efektler oluyor orada ya. Tepkiler falan çok iyi.
Orada mısın Jimmy? Bugün tek kurduğum iletişim bu ve o da bir robotla. Para için teşekkür ederim.
Cordyceps'in on yedinci günde girdiği tripler. Çok yalnızım man.
Jimmy bile buraya uğramak istemiyor. Artık burası o derece iç karartıcı. Açıkçası onu suçlayamam. Çok sinir bozucu.
Bomba attılar amına koyayım mekana.
Tanrım, ben ailemi çok özledim.
kırk beş gün oldu. Chandler, sence durumun nasıl?
Çok sıkıldığı belli, sopayla öylece yere vuruyor.
Haline belki üzülebilirdim ama tam dört yüz elli bin dolar kazandı. Ve istediği zaman gidebilir. Yani
Bir şey söyleyeceğim. Harbi kolay değil lan. Düşünsenize bir. Burak abi askere gidiyorum, hakkınızı helal edin. altı ay sonra görüşmek üzere. Kardeşim benim. Hadi hayırlı tezkereler. Sağlıklı git, sağlıklı dön inşallah.
Zor oğlum. Yani böyle şimdi motivasyonu şey gibi düşünüyorsun. Lan dört yüz elli bin dolar ne kadar beş gün amına koyayım bir buçuk sene dururum falan diyorsun da ufaktan yersin kafayı gerçek böyle bir yerde dursa.
Bir şey olmaz.
<laughs> Merhaba.
Alex! Kameradan seni izliyorduk. Üzgün görünüyorsun.
Evet, acayip sıkıldım.
Şey işte on bin doların sıkıntın geçti mi?
Biraz geçti.
Kaç hafta daha kalabilirsin?
Bir saat bile kalabilir miyim bilmiyorum.
<laughs> Sahi mi? İşte oradaki para yığınına bir bakalım. Şu ana kadar kazandığın paranın hepsi burada. dört yüz elli bin dolar. Sence yeterli mi?
Ah.
beş yüz, beş yüze yuvarla beş yüz.
Pekala, bir saniye bekle.
Aa video bitiyor.
Yardım olabilecek bir sürprizim var.
Ne? Ciddi misin?
Ana yine geldiler lan. Aa,
Merhaba tatlım.
Bu halin ne?
Aa, ağlama.
ağlama bebeğim, sadece dört yüz elli bin dolar kazandım.
Tutamıyorum.
Peki. Tamam.
<laughs> Neden ayakkabı giymiyorsun?
<laughs>
<laughs> Veya tişört?
Ben masumum. Ayakkabılarını ben almadım. Neden giymiyor bilmiyorum.
Ne için harcanacakları üstlerinde yazıyor. İnanılmaz değil mi?
Ha bir de onları gruplamış lan.
Durumu idrak bile edemiyorum.
Bence beş gün daha geçirebilirim. Sence buna değer mi?
Değer değer değer.
E, karar nedir?
Seçenekleri düşündük.
Tonla para kazanmak ve paranı elde tutmak.
Açıkçası kaldığıma değmez. Ben gidiyorum.
Evet.
Götü kalktı hemen iki günde işte bak gördün mü? Hemen elli bin doları sattı attı.
Tamam. Hadi parayı dışarı çıkaralım.
Hmm.
Oh.
Pekala Alex. Kırmızı çizgiye bastığın an her şey bitecek. İstersen parayı geri getirebilirim ve devam edebilirsin. Karar senin.
Pekala, hadi geri getirin.
Tamam, geri getirin.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Oh!
Ha, işte bu.
Alex mağazada kırk beş gün geçirdi ve tam dört yüz elli bin dolar kazandı.
Olanlara inanamıyorum. Gerçekten inanılmazdı.
Tebrik ederim Alex. Rafları doldurduğunuz için Albertson'a teşekkür ederiz. Hepiniz harikaydınız. Ona bir tişört bulayım. Ayrıca dünyayı havaya uçurmamıza rağmen bu videoyu nasıl çektiğimizi merak ediyorsanız aslında videoyu ayda çektik. Anlamadıysanız lazer labirenti videomuzu izleyin. Bu atışı
mister Beast'in şu açıklamalarına artık hayranım. Kalbimi kazandı. Bunları yaparak bu chatte yaşadığım bütün dramaları temizledi. Desteğini attı kardeşim. Bundan sonra keyifle izliyorum. Tabii canım. Hani yaptığı şeyi şakayla şey yaptı o deli gibi destek atanlar falan. Şaka yapıyor mister Beast abi.